Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand R P'de Grand Coin mağaza rehberi videosuyla karşınızdayım. Bugün bu videoda arkadaşlar oyun içinde bulunan mağazayı sizlere tanıtacağım. Grand Coin nedir, ne işe yarar, nasıl satın alınır, Prime hesap nedir, aynı şekilde nasıl satın alınır, oyun içinde bulunan kasaları nasıl açabiliriz, bu ve bunun gibi bilgileri sizlerle buluşturmaya çalışacağım arkadaşlar. İsterseniz çok vaktinizi almadan hemen videoya başlayayım. Öncelikle arkadaşlar bu mağaza nedir? İlk olarak oraya nasıl ulaşabiliriz sizlere bunu göstereyim. Oyun içindeyken M tuşuna bastığımızda bu şekilde ekran geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. İşte burada hemen shop kısmında bu mağazayı görebilirsiniz. Üstüne de tıklayalım. Gördüğünüz üzere burada çeşitli özellikler bulunuyor. Örneğin kasalar bulunuyor ya da kıyafetler, arabalar, bize özel teklifler, sırt çantaları ya da oyun içi parası alabileceğimiz yer gibi bir sürü seçenek bulunuyor arkadaşlar. İşte bunların üstünden geçeceğiz bugün. Nedir, ne işe yararlar, hep birlikte buna bakacağız. Öncelikle Grand Coin nedir arkadaşlar ve ne kadar Grand Coin'inizin olduğuna nereden bakabilirsiniz? İşte o da burada yer alıyor. Balance bir Grand Coins. Ben de şu an bir tane Grand Coin var. Yani çok çok az var. Peki bu Grand Coin genel olarak ne işe yarıyor? Bu Grand Coin genel olarak arkadaşlar bu shop'taki, yani oyun içi mağazada özel araçları satın alabilmemize, yine aynı şekilde yüksek level'lı sırt çantalarını alabilmemize, Prime bileti alabilmemize ve aynı zamanda konteyner ve değerli eşyaları bu Grand Coin'le alabiliyoruz. Aynı zamanda eğer hesabınızın bir uyarısı varsa arkadaşlar, ki örneğin oyunda adminler tarafından uyarıldınız ki onu da görmek için oyunda M tuşuna basıp hemen burada isminizin üstüne tıkladığınızda sağ üst tarafta gördüğünüz üzere warning şeklinde bir uyarı yer alır. Eğer burası örneğin bir ise iki ise ya da her neyse bunu silmek için arkadaşlar uyarınızı istiyorsanız Grand Coin ile bunu temizleyebiliyorsunuz ki bu warningler, yani uyarılar yedi gün içinde zaten kendiliğinden siliniyor. Ancak siz istiyorsanız da kendiniz silebilirsiniz. Her neyse tekrar biz mağazaya geri dönelim. Dediğim gibi bu Grand Coin ile bu mağazadan alışverişler yapabiliyoruz. Öncelikle Grand Coin'i nasıl elde edebiliriz ondan başlayayım. Grand Coin'i birçok yoldan elde edebilmemiz mümkün. Öncelikle gerçek para vererek, yani oyuna gerçek para yatırarak bu Grand Coin'leri alabiliriz ki onun nasıl yapılacağını öncelikle size göstereyim. Hemen burada Add Funds kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar ve buraya tıkladığınızda bu şekilde bir arayüz çıkacak karşınıza. Hangi serverda oynuyorsanız onu seçmeniz gerekiyor ki ben şu an server ikideyim gördüğünüz üzere, o yüzden buna tıklıyorum. Daha sonrasında buna tıkladığınızda bu şekilde seçili hale getirdiğinizde buradaki yere tik atıyoruz ve next diyoruz. Daha sonrasında sizin I D'niz neyse onu girmeniz gerekiyor ki I D'nizi nasıl bulabileceğinizi zaten burada gösteriyor arkadaşlar. Ancak ben garanti olması amacıyla sizlere kendim de göstereyim bunu. Hemen ekranınızın sağ üst tarafında arkadaşlar şu kısımdan mouse'da da şu an gösteriyorum. İşte burada yazan I D'niz neyse onu girmeniz gerekiyor o kısma. Hemen oradan devam edelim. Aynı şekilde buradan Advanced demiştik. Buradan Server iki tik devam ediyoruz. Yani ben buraya elli sekiz dört yüz seksen sekiz giriyorum. Siz de kendi I D'nizi giriyorsunuz. Next diyorsunuz. Daha sonrasında ödeme yönteminiz ne olacaksa onu girmeniz gerekiyor. Eğer bir banka kartı, kredi kartı tarzı gibi bir ödeme yöntemi kullanmak istiyorsanız Stripe seçebilirsiniz arkadaşlar. Zaten burada Visa, Mastercard gibi seçenekleri görebiliyorsunuz. Bitcoin ödeme yapmak istiyorsanız öyle bir seçenek de bulunuyor ya da PayPal gibi burada birçok seçenek bulunuyor arkadaşlar. Hangisiyle ödeme yapmak istiyorsanız kısacası ona tıklıyorsunuz. Ben şu an gösterme amaçlı yaptığım için herhangi birini seçiyorum. Bitcoin olsun, hiç fark etmez. Daha sonrasında next diyoruz ve buradan arkadaşlar kaç tane Grand Coin almak istiyorsanız onu buraya giriyorsunuz. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, bir Grand Coin on sekiz lira ediyor. Ki şu an ben bu videoyu çektiğim tarih itibariyle böyle ediyor. Aslında uluslararası piyasada bir Grand Coin eşittir bir dolar ediyor arkadaşlar. Biz de şu an dolar on sekiz buçuk lira civarında olduğu için en azından bu videoyu çektiğim tarih itibariyle burada düz hesap on sekiz alınıyor. Ancak bu ileriki tarihte değişebilir, düşebilir ya da artabilir arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Kaç Grand Coin almak istiyorsanız buraya onu giriyorsunuz ve daha sonrasında next diyerek diğer adımlarını tamamlayarak Grand Coin'inizi alabilirsiniz. Burada ekstradan bahsetmek istediğim bir detay var arkadaşlar. Hemen şu kısımda gördüğünüz üzere eğer burada yazan miktarları alırsanız ekstradan burada yazan hediye miktarları da sizin oluyor. Örneğin eğer siz buraya yirmi beş yazarsanız, yani yirmi beş Grand Coin alırsanız ekstradan artı beş Grand Coin fazladan elde edebiliyorsunuz. Yani siz yirmi beş Grand Coin parasına, yani dört yüz altmış dört lira vereceksiniz ancak otuz Grand Coin artı beş de buradan gelecek, otuz Grand Coin almış olacaksınız. Zaten burada yazıyor gördüğünüz üzere. Ya da eğer elli Grand Coin alırsanız, ki onu da hemen şu şekilde girelim. Gördüğünüz üzere burası aktifleşiyor ve elli artı on beş oluyor. Yani altmış beş Grand Coin elde ediyoruz. yüz Grand Coin'e kırk ekstra Grand Coin verilirken iki yüz Grand Coin'e de artı yüz veriliyor arkadaşlar. Böyle bir durum bulunuyor. Özellikle eğer bu şekilde gerçek para yatırarak Grand Coin almak istiyorsanız sizlere tavsiyem oyunda zaman zaman birkaç ayda bir bu Grand Coin'lere çarpı iki bonus geliyor arkadaşlar. Ki öyle bir şey olduğunda da hemen ekranın sağ üst tarafında yazar arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Hatta mouse'la göstereyim. Hemen şu tarafta o şekilde bir bildirim yer alır. Grand Coin'ler iki kat bonuslu şeklinde. O şekilde alırsanız ne alıyorsanız çarpı ikisi geliyor arkadaşlar. Yani aldığınız fiyatın iki katı kadar Grand Coin almış oluyorsunuz. Öyle etkinliklerde almanızı sizlere öneririm. Eğer gerçek parayla almak istiyorsanız. Bunun dışında ücretsiz bir şekilde Grand Coin almanın yolu yok mu? Elbet var arkadaşlar. Hatırlarsanız az önce etkinlikler olduğundan bahsetmiştim Grand Coin için. Örneğin şu an ekranımın sağ aşağı tarafında gördüğünüz üzere günlük yatırım yaparak yüz elli bin dolar alıyorum. Ki bunu zaten biliyorsunuzdur. Önceki videolarda da anlatmıştım. İşte bu etkinlik dönemlerinde bazen yüz elli bin dolar değil de Grand Coin vermekte arkadaşlar. Örneğin bundan birkaç hafta önce bu şekilde bir etkinlik vardı ki iki üç ayda bir bu etkinlikler genellikle geliyor. Oyunda sadece beş saat kalarak on beş Grand Coin elde edebiliyorduk ki bu birkaç gün boyunca sürüyordu ve gerçekten sadece oyunda vakit geçirerek ücretsiz bir şekilde Grand Coin elde edebiliyorduk. Tekrar söylüyorum, bu birkaç ayda bir geliyor. O yüzden oyunu oynadığınızda illaki zaten bundan haberdar olursunuz. Bunun dışında son olarak bir diğer Grand Coin elde etme yöntemi ise arkadaşlar hemen M tuşumuza basıyoruz ve burada Battle Pass kısmına girdiğimizde buradan da Grand Coin elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sistem bulunuyor oyunda Battle Pass şeklinde. Burada verilen görevleri yaparak ya da sadece oyunda vakit geçirerek bile bu Battle Pass level'ınızı arttırabiliyorsunuz. Örneğin gördüğünüz üzere ben şu an kırk yedi level'ım ki bunun en büyük sebebi arkadaşlar buradaki görevleri yapmamdan ziyade oyunda vakit geçirmemde. Yani sadece vakit geçirerek bu şekilde level kasabiliyorsunuz. Her neyse, burada level atladığınızda bu şekilde tek tek buradaki ödülleri ücretsiz bir şekilde açabiliyorsunuz ve gördüğünüz üzere Grand Coin veriliyor burada bir adet. Aynı şekilde beş level'dan sonra da verilmekte bunlar. Biraz daha ilerleyelim. Şu şekilde tabii çok değerli bir ödül olduğu için sürekli sürekli verilmiyor. Ancak birkaç level'da bir gördüğünüz üzere Grand Coin'i de buradan ücretsiz bir şekilde elde edebilirsiniz. Grand Coin'i elde etme şekilleri bu şekildeydi arkadaşlar. Bunun dışında shop mağazamıza tekrar dönelim. Eğer oyunun yönetim ekibinden bir Grand Coin talep ettiyseniz ve onlar da size yolladıysa Check Payment bölümüne tıklayarak o Grand Coin'leri elde edebilirsiniz Arkadaşlar. Tabii ki admin ekibi böyle bir şey yaptıysa size, o yüzden burayı da söylüyorum. Enter kupon ise size bir kupon kodu verildiyse Grand Coin ile ilgili onu da buraya giriyorsunuz arkadaşlar ve get tuşuna bastığınızda Grand Coin'iniz gelmiş oluyor. Bunun dışında sağ taraftaki Prime Ticket bölümünü anlatmak istiyorum arkadaşlar. Oyunda Prime hesap diye bir şey var. Hesabınızın Prime olup olmadığını tekrar M tuşuna bastığınızda sol üst taraftaki Prime Account bölümünden anlayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere benim şu an beş günlük bir Prime Account'um, yani Prime hesabına sahibim ve beş gün sonra bu Prime hesabım bitecek. Genel olarak Prime hesaplı olmanızı öneririm arkadaşlar. Zira zaten burada ne işe yaradığını belirtiyor. Eğer Prime hesabınız varsa araçlarınız anında teslim ediliyor size. Örneğin yeni bir araç aldınız diyelim. Normalde eğer Prime hesaplı değilseniz o aracı on iki saat bekliyorsunuz arkadaşlar size gelmesini. Ancak eğer Prime hesabınız varsa aniden size geliyor o araç. Onun dışında tabi burada bir sürü şey yazıyor arkadaşlar. Tek tek açıklamayayım videonun uzaması adına. Ancak örneğin üçe kadar ev sahibi olabiliyorsunuz ya da dövmelerinizi hemen yok edebiliyorsunuz, yani kaldırtabiliyorsunuz. Double experience, yani oyunda iki kat fazla X P, yani tecrübe puanı kazanıyorsunuz ve böylelikle daha hızlı level atlıyorsunuz. Park etme yerlerinde bir haftaya kadar kira ücreti ödeyebiliyorsunuz ya da sahip olduğunuz evlerin kirasını üç haftaya kadar ödeyebiliyorsunuz gibi gibi. Dediğim gibi burada bir sürü özellik var arkadaşlar. Hepsini tek tek açıklamayayım ancak gerçekten güzel bir özelliktir ve bunun ücreti de üstüne tıkladığımızda zaten yazıyor. on Grand Coin'ler arkadaşlar. Çok da cüzi diyebiliriz aslında. Özellikle oyundaki etkinlik dönemlerine denk gelirseniz çok kolaylıkla alabileceğiniz rakamlardır. Bu Prime Ticket da bu şekildeydi. Bunun dışında dediğim gibi bu Grand Coin'lerle bu mağaza üzerinden çeşitli şeyler alabiliyoruz. Hemen şu sol aşağıdaki Pack Elder kısmında gördüğünüz üzere ki bu zaman zaman değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere on iki saat kalmış örneğin ve bu kişiye özel oluyor genellikle. Bu süre bittiğinde başka bir teklif, yani bu size özel bir teklif oluyor arkadaşlar. Bunun üstüne tıkladığınızda altmış Grand Coin olduğunu görebiliyorsunuz. Belki bunun fiyatı da değişiklik gösterebilir içerisindeki özelliklere göre. Ancak benim şu an bulunduğum ve video çektiğim tarih itibariyle bu paket gördüğünüz üzere altmış Grand Coin elde ediyor ve bu paketi alarak oyun içinde bir milyon dolar, kıyafet ki o kıyafette muhtemelen bu oluyor ve bir de araba elde ediyormuşum. Onu da buradan görebiliyoruz. Bunun dışında yine Grand Coin'lerle oyun içinde sırt çantası alabiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ki normalde biliyorsunuz ki oyunda toplam dört tane sırt çantamız bulunuyor. bir level, iki level, üç level ve dört level diye. İşte bunlardan üç level'ı ve dört level'ı buradan alabiliyoruz arkadaşlar sadece. Bunun dışında oyun içindeki pazar alanından da tabii ki de bulabilmemiz mümkün bu çantaları, yani sadece buraya özgü değil ancak buradan çat diye alabilmeniz mümkün. Son olarak bu çantalar ne işe yarıyor arkadaşlar? Örneğin bir ve iki level'a göre üç level'ın dört level'ın ne farkı var? Öncelikle en büyük farkı arkadaşlar tabii ki de taşıyabildiğiniz kapasitenin yükselmesi. Örneğin üç level'da seksen kilogram taşıyabiliyorken dört level'da bu yüz otuz kilogramı çıkıyor. Ancak bunun dışında bence daha da önemlisi hem üç level'da bulunuyor bu özellik hem dört level'da things don't fall out during the killing. Yani siz öldüğünüzde, karakteriniz öldüğünde üzerindeki eşyalar düşmüyor arkadaşlar. Hatırlarsanız oyunda çatışmalar vesaire girdiyseniz bunu bileceksinizdir. Elinizdeki silahlar vesaire düşer arkadaşlar siz öldüğünüzde, eğer üç level ya da dört level bir çantaya sahip değilseniz. Ancak eğer bu şekilde bir çantaya sahipseniz arkadaşlar elinizdeki silahlar dahil hiçbir şey düşmüyor. Dolayısıyla herkesin en azından üç level bir çantaya sahip olmasını öneririm. Bu çanta kısmı da bu şekildeydi. Bunun dışında bu Grand Coin'lerle istiyorsanız cash alabiliyorsunuz. Yani oyun içinde para satın alabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere beş Grand Coin'e oyun içinde yirmi bin dolar elde edebiliyorsunuz. Ya da yedi Grand Coin'e yüz bin oyun içi para elde edebiliyorsunuz. yirmi Grand Coin'e üç yüz bin dolar elde edebiliyorken son olarak da altmış beş Grand Coin vererek bir nokta yüz milyon dolar oyun içinde elde edebiliyorsunuz. Bana soracak olursanız arkadaşlar Grand Coin'lerinizi buraya harcamamanızı öneririm. Zira oyun içinde kasa açarak bu rakamları aşağı yukarı kazanabiliyorsunuz. Eğer birazcık da şansınız varsa, ki birazdan kasa açmayı da size göstereceğim. Ancak dediğim gibi arkadaşlar bu Grand Coin ile para satın alma olayı da buradan gerçekleşiyor arkadaşlar. İsterseniz yapabiliyorsunuz. Bunun dışında dediğim gibi Grand Coin'lerle kıyafet de elde edebiliyorsunuz. Orayı şimdi size göstereyim. Gördüğünüz üzere burada çeşit çeşit ücretiyle bir sürü kıyafet bulunuyor arkadaşlar. Örneğin bir Grand Coin'e ne var diyecek olursanız sadece iki şey bulunuyor. Birincisi chicken kostüm, ikincisi de bu şekilde tavşan kostümü. Bunlar bir Grand Coin. Diğerleri en az on coin, yirmi coin ediyor gördüğünüz üzere bu şekilde göstermiş olayım. Aynı zamanda şundan da bahsetmiş olayım arkadaşlar. Zaten buradaki uyarılarda da bu yazıyor. Bu mağaza üzerinden satın aldığınız şeyler, örneğin buradaki kıyafetler gibi sadece siz giyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten bunun bilgisi yer alıyor. Hiç kimse giyemiyor. Sadece siz giyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Çeşit çeşit burada şeyler bulunuyor gördüğünüz üzere. Eğer üzerinize bu özel kıyafetleri giymek isterseniz, isterseniz Grand Coin'le bu mağazadan alışveriş yaparak bunları direkt olarak üzerinize giyebilirsiniz. Bu aşağı taraflarda neonlu şeyler de vardı. Yani bunları giydiğinizde birazcık parlıyor gözüküyorsunuz. Eğer bu tarz şeyleri seviyorsanız bunlar da aklınızda bulunsun. Bu kıyafet mağazası da bu şekildeydi arkadaşlar. Geri gelelim hemen. Bunun dışında konteyner yani kasa bölümüne gelelim isterseniz. Hemen tıklıyoruz buna. Gördüğünüz üzere burada bir sürü kasa bulunuyor ve hepsinin de kendi içerisinde fiyatlandırması bulunuyor. Üstteki sekmelerle başlayalım isterseniz. Hepsinin içerdiği sekme, yani bütün kasaları buradan görebiliyorsunuz. Grand Coin sekmesinden sadece Grand Coin ile satın alabildiğiniz buradan kasaları görebilmeniz mümkün. In-game currency ise oyun içindeki sahip olduğunuz parayla, yani dolarla direkt satın alabileceğiniz kasaları burada görebiliyorken bunun dışında Grand Point ile de istiyorsanız kasa açabiliyorsunuz. Onları da bu kısımdan yapabilmeniz mümkün. Sağ üstteki yerde arkadaşlar balance, yani sahip olduğunuz Grand Coin'leri, Grand Point'leri ya da parayı buradan görebilirsiniz. En üstteki miktar sizin şu an cebinizde olan para miktarınızdır. Bir aşağıdaki kısım Grand Coin miktarınızdır. Yani ne kadar Grand Coin'e sahip olduğunuzu buradan görebilirsiniz. En aşağıdaki kısım ise Grand Point kısmıdır arkadaşlar. Buradan da kaç Grand Point'e sahip olduğunuzu görebilirsiniz. Ayrıca bu mağazadaki birçok kasayı açarken bu şekilde Guaranteed Price şeklinde bir uyarı görürsünüz arkadaşlar. Ekranın sağ tarafında veya üst tarafında değişebiliyor. Bu da şuna tekabül ediyor. Eğer burada yazdığı kadar kasa açarsanız bu gözlük sizin için ücretsiz bir şekilde geliyor arkadaşlar. yüz otuz beş puanım var. Eğer ben kasa açmaya devam edip buradaki puanımı kasarsam bir yerden sonra bu gözlük benim için garanti olarak açılmış olacak. Tabi bu gözlük çok bir ederi yok. Ancak özellikle Grand Coin ile bir şey açtığımız zaman daha değerli hediyeler gelmekte arkadaşlar. Örneğin herhangi birine şu şekilde girelim. Gördüğünüz üzere eğer ben bu kasadan ardı ardına açarsam on tane, burada on tane yazısını görebilirsiniz. Burada yazan para benim olacak arkadaşlar ki o da yedi yüz elli bin dolar yukarıda bildirim kutucuğunda yazdığına göre. Kasa açma olayı da bu şekilde arkadaşlar. Buradan kısacası bir kasa seçiyorsunuz, istediğiniz bir kasayı ve o kasanın içerisinde neler çıkabileceğine dair size bir bilgi veriliyor. Örneğin en değerli ödül en üstteki ödül oluyor tabii ki de, ki bunu çıkarmak çok kolay değil arkadaşlar. Tüm kasalarda geçerli bu bu arada. Yani çok düşük bir ihtimal var ancak çıkarırsanız tabii ki de en değerli ödül oluyor. Bunun dışında genellikle çıkacak ödüller mavi ve beyaz çizgili ödüller oluyor arkadaşlar. Peki mavi çizgili ödül ne oluyor? Soru işareti Geldiğinizde zaten bilgi kutucuğu yer alıyor. Yani bir tomar para çıkıyor diyor kısacası içinden. Bazı kasalarda bu şekilde yazı şeklinde bunu yazar. Yani içerisinden para çıkıyor yazar direkt. Bazılarında da ne kadar para çıkacağı direkt olarak yazar arkadaşlar. Şu an birazcık aşağı tarafa ilerlersem belki bu şekilde bir kasa bulabilirim. Örneğin şuna tıklayalım bakalım. Bunda da bu şekilde yazıyor. Birkaç kasa dediğim gibi bu şekilde direkt ne kadar çıkarabileceğinizi yazıyor. Sanırım şu kasa olacaktı o. Evet, gördüğünüz üzere bu kasanın içerisinden ne kadarlık paralar çıkarabileceğinizi görebiliyorsunuz. En düşük ne kadarmış? En düşük iki yüz bin dolar örneğin üç yüz bin dolar, dört yüz, altı yüz şeklinde bunu buradan istiyorsanız bakabilmeniz mümkün. bir milyon dolara kadar para çıkarabiliyorsunuz. Ya da en değerli ödül olan Mercedes G altmış üç dört çarpı dört Marble Edition'ı çıkarabilmeniz mümkün. Buradan direkt Open the Container diyerek istediğiniz kasayı açabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ben de o kadar Grand Coin olmadığı için doğal olarak açamıyorum. Ancak kasa açma olayı da bu şekildeydi arkadaşlar. Aşağı yukarı hepsinin ihtimali aynı olduğu için direkt şu kasayı ya da bu kasayı açın demeyeceğim. Ancak oyuna sürekli yeni kasalar ekleniyor arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz üzere new şeklinde genellikle oyun sıklıkla güncelleniyor ve buraya da yeni kasalar ekleniyor. Dolayısıyla yeni kasalara da mutlaka bakmanızı öneririm. Bunun dışında son olarak bu shop ekranında, yani mağaza ekranında bir de direkt araba satın alabiliyoruz arkadaşlar. Cars Transportation bölümünden hemen buraya tıklıyoruz ve gördüğünüz üzere burada çeşit çeşit araçlar bulunuyor arkadaşlar. Ne kadarlık bir ücreti olduğunu buradan görebilmeniz mümkün. Örneğin Lamborghini S C yirmi iki yüz Grand Coin karşılığında bu aracı ücretsiz bir şekilde açabiliyorsunuz ki ücretsiz olmuyor aslında, iki yüz Grand Coin ödemiş oluyorsunuz ancak mantığı anladınız arkadaşlar. Aynı zamanda bu araçla ilgili genel bilgilere buradan sahip olabilirsiniz. Örneğin bu aracı aldığınızda otuz günlük bir sigorta süresiyle birlikte geliyor. Ekstraları full tuning, yani tüm modifiyeleri yapılmış maksimum düzeyde geliyor bu araç size. Ne kadarlık bir yakıt tankı kapasitesi olduğunu görebiliyorsunuz. Sıfırdan yüz kilometreye kaç saniyede çıkabildiğini buradan görebiliyorsunuz ya da maksimum hızının kaç olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Bunun dışında bagaj kapasitesinin ne kadar olduğunu yine buradan görebilmeniz mümkün. Dediğim gibi birden çok araç bulunuyor buradan arkadaşlar. En ucuzu yanlış hatırlamıyorsam yüz Grand Coin diye hatırlıyorum ki iki yüz seksen Grand Coin'lik en pahalı olan sanırım bu. üç yüz doksan kilometre gibi bir hıza ulaşıyor. Tabii Bugatti Chiron dünyadaki en hızlı araçlardan bir tanesi. Gördüğünüz üzere yüz Grand Coin. Yanlış hatırlamıyorsam yüz Grand Coin en ucuzuydu. Tabii bu zaman içerisinde değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Ancak şu an video çektiğim tarih itibariyle bu şekilde. Buradan buy tuşuna basarak istediğiniz aracı satın alabilirsiniz. İsterseniz test drive, yani bu aracı satın almadan önce bir test sürüşüne çıkarabilirsiniz ki bu genellikle bir ücrete tabi oluyor arkadaşlar. beş K on K gibi ki bu şekilde buna tıkladığınızda arkadaşlar gördüğünüz üzere bir hata verecektir. Bu hatada dediğine göre oyun içinde araba satın alabileceğiniz mağazaların yanında olmalısınız diyor bu test drive'a tıklayabilmeniz için. Yani araba satış mağazaların, yani galerilerin yanında olursanız bu araçları bu şekilde test drive tuşuna basarak deneyebilirsiniz. beş K'lık bir ücreti vardı diye hatırlıyorum. Bunun mantığı da bu şekilde. Evet, genel olarak arkadaşlar oyun içindeki mağaza nedir, Grand Coin nedir, Prime hesap nedir, bu ve bunun gibi özellikleri sizlere tanıtmaya, anlatmaya çalıştım. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoyu like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.